Bismillah. Evet, ikinci videomuza hoş geldiniz. Birinci videomuzda Adnan Hadiye Sürmegöz sitesiyle ilgili yapmış olduğumuz bir projede, projeyi yapanın projeyle ilgili olan her türlü bilgiyi bildiğini, Allahu Teala'nın da dünya hakkında her şeyi bildiğini ve Allah'ın bilmesine kader denildiğini anlatmaya çalışmıştım. Hani bir sınıf listemiz vardı ya, sınıf listesinde öğrencilerimizin isimleri vardı. Kaderdi, kazaydı, ben ona rıza dedim. Ömürdü, hayattı. İnşallah bunların hepsi konu başlıklarıydı. Bu konu başlıklarına geçerken şu anda ikinci ünitemizde kader diye bir şey var mı? Varsa biz bunu ispat edebilir miyiz? Kanıtlayabilir miyiz? Onu anlatmaya çalışacağım. Evet, tekrar ediyorum. O hayali öğrencilerden hayata dedim ki hayat, evladım, kader neydi? Ne demekti kader? Siz sesini duymuyorsunuz ama ben buradan hayatın sesini duyuyorum sanki. Hayat diyor ki, öğretmenim, kader Allah'ın sınırsız olan bilgisiyle dünyada geçmiş ve gelecekte ne varsa onların hepsini bilmesine kader denilir. Yani kader olacak olan şeylerin önceden Allah tarafından bilinmesidir. Evet, aklımıza hemen şöyle bir soru gelir. Allah gerçekten geçmişi bilebilir normalde. Peki geleceği bilebilir mi? Ama bakın, proje sahibi olan bir insan yapmış olduğu projeyi ne zaman başlamıştı, ne zaman bitirecek, bitirme tarihini biliyorsa, hangi aşamada nelerin yapılması gerektiğini biliyorsa Allah neden bilmesin? Elbette Allah da bilir. Bugün takvim sayfalarında veyahut da değişik dergilerde, özellikle uzayla ilgili olanlarda güneşin ne zaman tutulacağını, ayın ne zaman tutulacağını insanlar bilirlerken, bunları aylar öncesinden, hatta yıllar öncesinden kayda almışlarken, hatta ve hatta Halley denilen bir kuyruklu yıldızın yetmiş altı yılda bir kez dünyaya yakın bir bölgeden geçtiğini, önümüzdeki geçişin ne zaman olacağını, geçerken hangi saatte nerelerden görülebileceğini insanlar bilirlerken, sınırsız bilgiye sahip olan Allah neden bilmesin? Evet, Allah'ın bilmesine kader denilir. O zaman kader neymiş? Kader olacak olan şeyi Allah'ın bilmesiymiş. Şu anda inancında bir eksiklik olan veya gerçek manada kader mefhumunu anlayamamış olan bir insan, şu cümleler o insanlardan duyulabiliyor. Kader utansın, kader mahkumu, kaderimse çekerim, kaderi böyleymiş ne yapsın gibi cümleler. Peki şimdi diyorum ki kader bilmektir.
Benim çocuğum da bana diyor ki öğretmenim kaderimse çekerim. Yavrum evladım neyi çekeceksin? Yahu iki yüz beygirlik bir Mercedes motorunun bile çekemeyeceği bir şeyi sen nasıl çekersin? Be çocuğum bu senin kaderin. Çekmek için değil ki. Onu kaderin olduğu için sen onu çekmiyorsun. Onu sen yaptığın için o senin kaderin oluyor. Neydi kaz- kaderden sonra kaza? Kaza Allah'ın bildiği şeylerin vakti ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasıydı, gerçekleşmesiydi. O senin başına gelecek. Kaderimse çekerim dediğin şeyi Allah önceden biliyordu. Ve Allah'ın bildiği o şeyi vakti ve zamanı geldi, onu sen yaptın. Bak cümlenin öznesine baktığın zaman ben yaptım diyorum. Arkasından kader utansın. Yahu benim yaptığım şeyden kader neden utansın? Yapan benim. Utanacak birisi varsa o benim. Evet, bu konuya ileriki videolarda inşallah tekrar geriye döneceğim. Ama bu videoda şimdilik normalde kader var mı? Allah geleceği bilebilir mi? Bunun kanıtı yapılabilir mi? İspatlanabilir mi? Bunu birkaç örnekle anlatmaya çalışıyorum. Evet, gerçekten kader diye bir şey var mı? Kader diye bir şey kesinlikle var. İnansan da var, inanmasan da var. Allah geleceği de, geçmişi de, şu günkü hali de, bundan milyonlarca sene sonra neler olacaksa dünyada veyahut da dünyanın ötesinde Allah onları biliyor. Benim bildiğim bir şeyi, insanların bilebileceği bir şeyi Allah'ın bilmesi konusunu tartışmaktan daha aptalca bir şey olamaz ki. Hani bir Adnan Hadiye Sürmegöz sitesi projesi hazırlamıştık ya. O projede projenin sahibi projeyle ilgili olan bütün bilgileri normalde oluşturmuş olduğu bir bilgi bankasına yüklemişti. O bilgi bankasına belirli bir şifreyle ulaşabilen insanlar o site hakkında gerekli olan bilgileri oradan alabiliyorlardı. Site ne zaman başlamış? Sitenin özellikleri nelerdir? Site ne zaman bitecek? Yerleşimde ne olacak? Şartları nelerdir? Onunla ilgili her türlü bilgiye ulaşabilirlerdi. O zaman Allah da evreni yaratırken, kainat yaratırken sanki bir proje hazırlanmış. Hazırlanan, hazırlanmış olan bu proje adeta listelenmiş. Bir bilgi bankası haline dönüştürülmüş. Şöyle bir bilgi bankası düşünelim. Bir bilgi bankası var. Hani bizim Büyük patlama dediğimiz bir olay vardı ya, dünyanın oluşumunu meydana getirmişti ya, dünya önceden bir gaz ve toz bulutuydu. Bu gaz ve toz bulutu her ne sebep ile ise bir patlamış, parçalardan birisi dönmüş dönmüş dünyayı, birisi dönmüş dönmüş güneşi, ayı oluşturmuştu ya. Evet, bu olay. Ha, bunu söylerken aklıma özür diliyorum şöyle bir şey geliverdi. Sevgili gençler, şu günlerde normalde Kulhü, Felak ve Nas surelerini bol bol okuyalım. Çünkü, çünkü günümüzde bir baş belası, bir koronamız var. Felak suresini, Kul eûzü bi rabbil felak suresini okurken bakın şunu söylüyoruz. Kul eûzü bi rabbil felak. Felak birilerine göre sabahın Rabbi. Ama bana göre felak infilak demektir. Yani büyük patlama demektir. Yani dünyanın ilk adımı, ilk başladığı an demektir. Evet, o büyük patlamanın sahibine sığınırım. Neden? Min şerri ma halak. Yaratılmış olan her şeyin kötülüğünden, şerrinden, koronasından da, vebasından da, depremden, yangından, sel baskınından, her türlü afetten, hayvanlardan veyahut da diğer başka hatırımıza gelmeyen her ne türlü kötülük varsa onların hepsinden o büyük patlamanın sahibine sığınırım demektir. Evet, yaratılmış olan şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım. Gece bastırdığı zaman karanlığın şerrinden, üfürdükleri zaman, düğümlere üfürdükleri zaman üfürüklerin şerrinden, kıskandıkları zaman da kıskanç olanların şerrinden Allah'a sığınırım. Sığınırsak inşallah Allah bizi koruyacak. Allah yardımcımız olsun. Evet, şimdi o büyük patlamaya geliyorum bakın. Bir bilgi bankası Allah oluşturmuş, bir proje çizmiş, hazırlamış. Hazırlamış olduğu proje Allah bilir mi? Yahu Adnan Hadiye Sürmegöz. Projesini çizen insan çizdiği projeyi bilirse Allah çizdiği projeyi neden bilmesin? İşte Allah'ın bu projeyi başından sonuna kadar, yani dünyanın başlamasından kıyamet dediğimiz dünyanın sonuna kadar ve onun ötesinde neler olacaksa neler varsa Allah'ın bunları bilmesine kader denilir. Bu olayların, yani Allah'ın bildiği şeylerin vakti ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına da kaza denilir. Evet, bir büyük patlama olmuştu. Büyük patlamada diyelim ki dünya yaşanılır hale, canlıların yaşayabileceği bir hale getirilmişti. Dinozorlar, minazorlar denilen canlılar var mıydı bilmiyorum ama gerçekten var idiyse onların bir dönemi vardı. Allah bunları önceden biliyordu. Onların yok olacağı dönem, yani Allah'ın bildiği bir olay, vakti zamanı geldi, dinozorlar yok olup gitti. Arkasından Adem Aleyhisselam'ın dünyaya geleceğini Allah biliyordu. Onu dünyaya göndereceğini biliyordu. Adem'in dünyaya gönderilme anı zamanı geldiği zaman Adem dünyaya gönderildi. Bir olay gerçekleşti. Bunun adı kazaydı.
Arkasından İbrahim peygamberin geleceğini biliyordu. İbrahim dünyaya geldi. Allah'ın bildiği bir şey gerçekleşti. Bunun adı bilmesi kader, oluşması ise kazaydı derken milada geldik. Peygamberimiz insanların en güzeli, en değerlisi, en şereflisi o büyük insanın doğum anı, onun hayatı ve bugüne geldik. Evet, bugüne kadar olan olayların hepsi kaderdi ve kaza da oldu, geçmişte kaldı. Peki şu anda birinci videomda da söylemiştim. Korona denilen bir baş belası var. Korona denilen bu baş belasının bugünlerde yani iki bin on dokuz Aralık ayında insanların başına bela olacağını Allah biliyordu. Allah'ın bilmiş olduğu bu baş belası, bu hastalık doğal bir hastalık mıdır? İnsanların ürettiği bir virüs müdür bilmiyorum ama bu hastalık geldi bizim de başımıza bela oldu. Yani Allah'ın bildiği bir şey gerçekleşti ve kader kazaya dönüştü. Allah'ın bilmesi kaderdi. Allah'ın bildiği şeyin gerçekleşmesi vakti ve zamanı gelince o olayın ortaya çıkmasına da kaza denilir. Bundan sonra kıyamete kadar neler olacaksa, korona benzeri nelerle karşılaşacaksak onların hepsini de Allah şu anda biliyor. Vakti zamanı gelenin de ortaya çıkması kaçınılmaz. Vakti zamanı geldiği zaman onların ortaya çıkmasına da kaza diyoruz. Kıyamete kadar ve kıyamet ötesinde de neler olacaksa Allah onları da şu anda biliyor. Onlara biz, Allah'ın bilmesine biz kader diyoruz. Peki şimdi aklımıza şöyle bir soru gelse. Desek ki kader var mı? Bunu kanıtlayabilir miyiz? Aslında bu şu demekti. Allah olacak olan şeyleri önceden bilir mi? Bilebilir mi? Yani Allah gerçekten bir bilgi bankası hazırlamış mı? Bu bilgi bankasının varlığını ispat edebilir miyiz? Evet, ispat edebiliriz. üç, dört, isterseniz on dört tane örnek. Ama bir örnek. Kur'an-ı Kerim Rum suresinde gelecekten haber veriyor. Bizanslarla İranlıların yapmış olduğu bir savaşın tekrarlanacağını ve çok yakın bir gelecekte belki üç ile dokuz yıl arasında gerçekleşecek olan bu savaşta savaşın sonucunu Bizans'ın kazanacağını Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinde insanlara haber veriyor. dokuz sene önce Kur'an-ı Kerim'in bu haberi vermesi kader idi. Olay gerçekleşti. Bizans gerçekten galip geldi. Elbette şu anda hikayeyi tamamen anlatacak vaktim yok. Bu bir videoya sığmadığı için, sığamayacağı için anlatmıyorum. Ama isteyenler Rum suresine bakabilirler. Kur'an-ı Kerim'de dört yüz birinci sayfada veya dört yüz üçüncü sayfada.
Sureye bakabilirsiniz. Peki şimdi orada benim söylediğim şey şu veya sizin anlamanız gerekli olan şey şu. Gerçekten kader yoksa, yani şöyle bir bilgi bankası oluşturulmamışsa, Kur'an-ı Kerim dokuz sene sonra olacak olan Bizans-İran savaşını nereden bildi, nereden aldı, bunun sonucunu nasıl ilan etmiş olabilir? Demek ki bir bilgi bankası var. O bilgi bankasının bir şifresi var. O şifreyle bu bilgi bankasına girebilen insanlar veyahut da girebilen Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz o bilgi bankasına kim girebiliyorsa orada geçmişe ait olan bilgileri de geleceğe ait olan bilgileri de o bilgi bankasından alıp getirip bize haber verebiliyorlar. Peki geçmişle ilgili bir bilgi var mı? Bakın yine Peygamberimiz Hazreti Yusuf Peygamber'in hikayesini anlatırken okur yazarlığı olmayan, mektep medrese görmemiş olan bir insan, yüzyıllarca önce yaşamış olan bir Yusuf Peygamber'in hikayesini insanlara anlatıyor. Peki bu hikaye nereden geldi? Elbette bunu Allah vahiy ile gönderdi. Ama vahye inanmayan bir insan için söylüyorum. Diyorum ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bakın geçmişi biliyor. Yusuf peygamberin hikayesini anlatıyor. Ve Rum suresinde gelecekten haber veriyor. Geçmişten haber veriliyorsa, gelecekten haber veriliyorsa demek ki şöyle bir bilgi bankası var ve bu bilgi bankasındaki bilgiler oradan belirli bir yolla çıkarsa insanlar tarafından bilinebilir, öğrenilebilir. Biz de burada Allah'ın olayları önceden bildiğini, böyle bir bilgi bankası hazırladığını görüyoruz. İki, bizim peygamberimiz gelecekten haber veriyor. Özellikle hem Hendek Savaşı'nda hendek kazılırken Bizans'ın, İran'ın, Suriye'nin fethedileceğini söylüyor. Ama çok meşhur bir hadis-i şerifimiz var bizim. İstanbul'un fethedileceğine dair bir bilgiyi bizim peygamberimiz bize sekiz yüz sene önceden haber veriyor. Tekrar ediyorum, okuması yazması olmayan insanların en değerlisi, en şereflisi o değerli insan sekiz yüz sene önce İstanbul'un fethedileceğini nereden bilir? Şöyle bir bilgi bankası yoksa, bu bilgi bankasından bilgiler ona gelmiş değilse, bu bilgi nasıl peygamber tarafından elde edilmiş olabilir ki? Demek ki sekiz yüz sene sonra olacak olan bir olayı Peygamberimiz, yani İstanbul'un fethini Peygamberimiz insanlara haber veriyor ise bu bilgi bankası var. Bu bilgi bankasından belli bir yolla o bilgiyi Peygamberimiz almış ve bize sunmuştur. O zaman biz diyoruz ki Allah geleceği bilir. Şöyle bir bilgi bankası ayarlanmış, düzenlenmiş, tertip edilmiştir. Üç, İstanbul'da yatan bir Eyüp Sultan var. Eyüp Sultan'ı gidip ziyaret edenler vardır, görenler vardır. Ama belki hakkında bilgi sahibi olan insanlar çok da fazla değildir. Eyüp Sultan, Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiği zaman evinde onu ağırlayan kişi, Peygamberin ev sahibi. Peygamberin ev sahibi bu büyük insan İstanbul'da ne işi var? Yahu düşünün, o zaman Mekke, Medine, Arabistan, Suriye Bizans, Anadolu Bizans, İstanbul Bizans. Eyüp Sultan İstanbul'da ne işi var? Niye gelmiş? Sebep şu, Peygamberden şöyle bir hadisi şerifi duymuş. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Peygambere ev sahipliği yapmış, bu şerefi adeta sahiplenmiş olan bir kişi güzel asker olabilmek için yaklaşık doksan yaşlarında iken nasıl gelmişse o yaşta, bugün ben yerimden kalkmaktan acizken doksan yaşındaki bir insan Medine'den kalkmış İstanbul'u fethe gelmiş ve şehit düşmüş. Aradan yıllar geçmiş. Aradan yıllar geçmiş. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiği zaman hocası Akşemseddin'e şunu söylüyor. Diyor ki hocam, evet bu anlatılan bir hikaye. Hocam, burada bir peygamber dostu vardı. Burada Eba Eyyub el-Ensari vardı. İstanbul'u fethetmişken, oraya girerken onun mezarını çiğnemeyelim. Nerededir diyor mezar. Hele bir mezarı bulalım. Akşemseddin öyle böyle değişik rivayetler, anlatışlar var ama mezarın yerini bulmuş. Bugünkü Eyüp Sultan Türbesi de oraya inşa edilmiş. Şimdi soru şu. Gerçekten şöyle bir bilgi bankası yoksa Akşemseddin yıllar önce, yıllar önce şehit düşmüş olan Eyüp Sultan'ın mezarını nasıl bulur, nereden bulur, bu bilgiyi nereden alır? O zaman bakın bir bilgi bankası var. Sanki Kur'an-ı Kerim gibi, Peygamberimiz gibi Akşemseddin de bu bilgi bankasına müracaat ederek oradaki bu bilgiyi alıp getirmiş mezar bilgisini ve Fatih Sultan Mehmet Han'a söylemiş, mezar burasıdır denilmiş, üzerinde de bugünkü türbe inşa edilmiştir. Evet, tekrar ediyorum, bir bilgi bankası var. İşte bu bilgi bankası, yani insanların bugün bile gelecekteki bazı olayları haber verebilmeleri o bilgi bankasının varlığının göstergesidir. Öyleyse Allah geleceği biliyor. Kader var mı demek? Mantıksızca bir şey. Bir de rüyalar var.
Bu hepimizde olabilir. Bazen bir rüya görürüz. Gördüğümüz rüya bizi gerçekten hayrette bırakır. Neydi bu deriz. Allah hayır getirsin deriz. Aradan birkaç gün geçince bir olay yaşarız. Aa, ben bunu rüyada görmüştüm deriz. Peki gerçekten o benim rüyamda gördüğüm şey üç gün, beş gün, on gün sonra benim günlük hayatımda gerçekleşirse bu bilgi nereden geldi de benim rüyamda bana nasıl haber verilir? Ben bunu rüyada nasıl görürüm? Demek ki şöyle bir bilgi bankası var. Bu bilgi bankasında dünyanın oluşumundan sonuna kadar ne varsa neler olacaksa listelenmiş. Listede birinci sırada vakti zamanı gelen olmuş, kader. İkincinin vakti gelmiş olmuş, kader. Üçüncünün vakti geldiği zaman oluşmuş, kader. Dördüncünün vakti oluşmuş, kader. Bilinmesi kader. Ama oluşması kazaya dönüşmüş. Şu anda bugün itibariyle yani altı Nisan iki bin yirmi tarihinden öncesi Allah biliyordu ve Allah'ın bildiği her şey gerçekleşti. Onların hepsi hem kaderdi ama kazası da gerçekleşti. Bugünden sonra olacak olan şeyleri de Allah biliyor ve Allah'ın bildiği şeyler vakti zamanı geldiğinde gerçekleşecek. Onlar da elbette kazaya dönüşecektir. Evet sevgili gençler, kaza var, kader var. Kader Allah'ın bir şey önceden bilmesidir. Allah'ın bilmesi veyahut da bilmemesi asla ve asla tartışılmaz. Böyle bir şey bir Müslüman asla ve asla düşünemez. Peki şimdi o zaman kaderin varlığını ispat ettikten sonra hani şöyle bir şey söylemiştik ya, Adnan Hadiye Sürmegöz sitesinde site kurulurken cansız olan varlıklarla ilgili olan kurallar vardı. Canlılarla ilgili olan kurallar vardı ya. Dünyada da canlılarla ve cansızlarla ilgili olan kurallar var. Bizim ders kitabımızda da bu kurallarla ilgili bir başlık atmışlar. Atılan başlıkta canlılarla ilgili olan kurallara biyolojik kurallar denilmiş. Cansızlarla ilgili olan kurallara da fiziksel kurallar denilmiş. Toplumu ilgilendiren kurallara da toplumsal kurallar denilmiş. Şimdi örneğe tekrar geriye dönüyorum. Adnan Hadiye Sürmegöz sitesinde bir hayvanat bahçesi kurmuştuk ya. O hayvanat bahçesindeki yetiştirebileceğimiz veyahut da besleyebileceğimiz hayvanların hepsiyle ilgili olan ne varsa canlıyla ilgili. Hani bir orman kurmuştuk ya, o ormanda hangi tür ağaçların, bitkilerin getirilip yetiştirileceği, onlar hakkında neler olacaksa canlılarla ilgili. Oraya yerleşecek olan insanların doğumundan ölümüne kadar o insanlarla ilgili olan kurallar ne varsa, insanla ilgili olan, yaşamla ilgili olan ne varsa biz onlara biyolojik kurallar diyoruz.
O zaman Kur'an-ı Kerim'de de şöyle kurallar var. Bal arısına Allah vahyetti. Bak arıya bilginin verildiğini söylüyor. Veyahut da karıncalar vadisine geldiği zaman karınca şöyle yaptı. Veya bitkiler şöyle gelişti. İnsanların ilk hali önceden topraktı. Sonra atılmış bir nutfe bir damla su idi. Daha sonra dokuz aylık bir anne karnındaki hayatı vardı. Ve Kur'an-ı Kerim diyor ki emzirme süresiyle beraber bu otuz aydır. O zaman böyle canlı olan varlıklarla, hayvanlarla, bitkilerle, insanlarla ilgili olan kurallar ne varsa onlar biyolojik olan kurallar veyahut da biyolojik yasalardır. Bir de cansız olan kurallar vardı. Hani oradaki havuz nasıl doldurulacak? Oradaki havuz nasıl boşaltılacak? Nasıl dezenfekte edilecek? Oradaki çatının bakımı ne olacak? Oradaki tesisatların, su tesisatının, kanalizasyon tesisatının, kalorifer tesisatlarının bakımı nasıl olacak? Bunlar nasıl kurulmuş? Bunlarla ilgili olan kurallara da fiziksel kurallar diyoruz. O zaman bunu Kur'an-ı Kerim anlatırken işte güneşin hareketi şöyledir, ayın hareketi böyledir. Bunların her birisinin bir yörüngede yüzdüğünü Allahu Teala söylüyor. Cansız olan varlıkları anlatıyor. Veyahut da yağmurun yağışı şöyledir. Yağmurla insanlara, yeryüzüne, toprağa bir canlılık getirilmiştir deyip de rüzgarın esmesiyle ilgili olan ayetler var. Bunlara da fiziksel yasalar diyoruz. Bir de toplumda birlik, beraberlik içerisinde yaşamak zorunluluğu olduğu için bu zorunluluktan dolayı konulmuş olan kurallar var. Benimle beraber sizin uymanız gerekli olan kurallar var. Toplumu ilgilendiren kurallara da toplumsal yasalar diyoruz. Evet gençler, ikinci videomda da bir, kaderin varlığı ispat edilebilir mi? Bir de evrenin yasaları nelerdir? Onları anlatmaya çalıştım. Bu yasalar neye göre isimlendirilmiştir? Onları anlatmaya çalıştım. Kalın sağlıcakla.